Hepinizin bayramınız mübarek ediyorum. Allah Celle Celalühü ümmet Muhammed'i affetsin. Sıkıntılarımızı kaldırsın. Hastalıklara Ebu Resmin şifası nasip eder. Günümüzü aydınlatır, cemal nasip eder. Bir dua edelim. Dua etmeyen arzusunda kavuşamaz. İnşallah bir dua edelim. Hamd, alemi Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun yüce selamı ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Ümmet Muhammed'i yedi kat göğün sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen. Anakini bilen sen hepimizin sıkıntını kaldır ya Rabbi. Senden istediğim Allah'ın düşmanlarının sonunun gelmesi, onların kafasına bastığımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Seviye yükselsin. Allah, Allah Celle Celalühü bunu duysun. İşitsin nasip eyle. Allah'ım kıyamet gelmesin, Mehdi inmesin. Ne olsun ülkemizi huzur içinde yaşamayı nasip eyle. Ahir zaman Nebisinin hürmetine hastalıklara şifa, Ebu Resem'in şifası nasip eyle. Çocuğu olmayanların Ebu Resem'in şifası nasip eyle. Allah'ım seni seviyorum. Ne olsun bütün günümüzü hayırlı eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Fatiha. Evet benim kardeşlerim, bir şey getirelim, tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Arkasından salatü selam getirelim. Allahu Salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim getirdiğimiz bu tekbirlerin, salavatlı şeriflerin huzuru dergahında kabul eylesin. Rabbim Arafat'ta yapmış oldukları hacıların ibadetlerini kabul eylesin. Allah'ım onların dualarını bizim dualarımıza da kat. Ne olursun sen onların bütün dualarını bizim üstümüze de kat ya Rabbi. Allahümme salli ala Muhammedin ve Muhammed. Fatiha. Benim kardeşim Allah'a emanet olun. Hepinize selamun aleyküm. Yeni kliplerimiz bekleniyor. İnşallah beğenmeyi de unutmayın. Selamun aleyküm.